Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Teknosa'yı inceleyeceğiz. Teknosa'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında iki bin yirmi dört yılının Şubat ayında elli beş seviyesini görmesinin ardından net bir düşüş hareketi başlatarak hissedeki geri çekilmelerin yirmi üç kırk altı seviyesine kadar sürdüğünü görüyoruz ve ardından hisse Şubat'tan Kasım ayına kadar düşüşünü burada kırıyor. Bir yükseliş hareketi başlıyor. Bu yükseliş hareketi bu düşüşün sadece bir düzeltmesi oluyor. kırk seviyesiyle sonlanıyor. Satış tekrar yukarı yönlü trendini sürdürmeye çalışırken direncin geçilememesinin ardından ilk etapta bir miktar satışlar oluşuyor ve ardından gördüğünüz gibi kuvvetli satışlarla ise kırk seviyesinden kısa vadede yirmi yedi altmış seviyesine kadar düşüyor. Devamında bir miktar alım geliyor ve Cuma günü de yüzde üçe yakın bir düşüşle yirmi sekiz nokta seksen seviyesinden günlük kapanışını yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Kapanış sonrası da hisseye kredili satış ve açığa satış yasağı getirildi. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada olan hareket tamamen bir manipülatif hareket olduğunu da söyleyebiliriz. Her ne kadar trend kırılımı satış olsa da arkadaşlar hafta içinde İş Bankası burada Teknosa tarafında hedef fiyatını yükseltmişti. Ancak hedef fiyatını yükseltmesinin ardından da İş Bankası'ndan otuz milyon, otuz otuz beş milyona yakın satış görmüştük. Bu da yatırımcısını ister istemez kızdırdı. Hem hedef fiyatını yükseltiyorsun hem de ciddi manada İş Bankası'nın satış tarafında pozisyon aldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu İş Bankası'nın satışıyla birlikte zaten hissedeki bu düşüş oluşmuştu. Şimdi burada teknik olarak hisse otuz ile yirmi yedi altmış arasında takip edeceğiz arkadaşlar. Risk almak isteyen arkadaşlar tabii ki olabilir. O yüzden şu anda yirmi sekiz seksen seviyesinde düşüş bitmedi. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü bir birkaç kademe izlemiştim. Alıcı geldiği takdirde burada yine satışta alıcılara bu malı dağıtıyorlardı arkadaşlar. Düşüş bitmediği için burada isteyen risk alır, isteyen risk almaz. Kısada otuz üstü, altta da yirmi yedi altmış desteği var. Yani yirmi yedi altmışın altında satış baskısı devam eder. Bu bizi yirmi altı yirmi beş seviyesine götürebilir. O yüzden burada işleme girecekseniz her zamanki gibi stop loss seviyenizi uygulamayı unutmayın. yirmi yedi seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul edip isterseniz burada tepki yükselişlerine satmak veya gün içi trade etmek isterseniz kesinlikle yirmi yedi seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul edin. Orta ve uzun vade alınabilir mi? Tercihen alınabilir tabii ki de. Özellikle kademeli alımlar yaparsanız yine iyi olur. yirmi sekiz yirmi yedi şu anki bulunduğu seviyelerden isterseniz kademeli alımlar yapabilirsiniz. Bir kademe buradan düşüş olması durumda da yirmi altı yirmi beş seviyelerinden de bir kademe alırsanız orta ve uzun vade için güzel bir ortalama yapmış olursunuz. Şirkete güveniyorsanız Orta ve uzun vadede iyi yerlere geleceğini düşünüyorsanız tabii ki de kademeli alımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısada net bir geri dönüş sinyali yok. Fiyatlamanın bir daha otuz ile yirmi yedi arasında bir zigzag yaptığını görebiliriz. Şuradaki gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada satış baskısı sonrası bir miktar alım gelse de bunun devam etmesi için kesinlikle otuz direncinin üstünde kalması gerekiyor. Yani dediğim gibi yirmi yedi altmış otuz yirmi direncini takip edeceğiz. Fiyat burada bir miktar dinlenebilir. Şurada gösterdiğim gibi bir süre yatayda da kalabilir. Belli bir süre tahtanın dengelenmesini de bekleyebilirsiniz. İsterseniz burada risk almaz. Özellikle otuzun üstünde kap fiyatlama yaparsa buralardan direncin geçilmesiyle birlikte alıp otuz üç otuz dört bölgesinden de satış yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Tekrar ediyorum, herhangi bir geri dönüş sinyali yok. Her ne kadar kısa vadeli göstergeleri dip seviyelerine yakın olsa da burada otuz direnç yirmi yedi altmış destek olarak takip edecek. Hisse burada bir süre yatayda kalabilir ama kısa vadede otuzun üstüne atabilirse otuz üç otuz dört seviyesine doğru da bu düşüşün yukarı yönlü bir düzeltmesini görebiliriz arkadaşlar. Burada nasıl daha büyük hareket, hatta şurada göstereyim. Düşüş sonrası yukarı yönlü bir düzeltme oluyor. Ancak hisse tekrardan geri çekilmesini sürdürüyor. Burada da böyle bir durum söz konusu. otuzun üstünde kalırsa otuz üç otuz dört seviyelerine doğru düzeltme olur. Düzeltme bitirebilir. Trende devam ettirirse sorun yok. O zaman tekrardan kırk seviyesi hedef olacaktır. Ancak otuz üçün otuz dördün üstünde kalamazsa bu hareket sadece bir düzeltme olur. Tekrardan satışlarla fiyat geri gelebilir arkadaşlar. O yüzden direnç seviyelerine dikkat edin. Risk almak istiyorsanız da dediğim gibi bu seviyeleri anlattım. Kısada düşüş bitmediği için yirmi yedi altmışın altı negatif, otuz üstüne çıkabilirse de otuz üç otuz dört yukarı yönlü bir düzeltmeye olabilir. Ancak burada kalıcılık sağlayamazsa tekrardan geri çekilmede söz konusu. otuz üç otuz dördün üstüne kalabilir. Günlük kapanışlar yapabilirse tekrardan kırk seviyesi hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Burada tamamen risk alıp almamanız da size kalmış. Teknosa'da teknik olarak son durum bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.